8. Söz Bismillahirrahmanirrahim Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum İnned dine indellahil islam Şu dünya ve dünya içindeki ruh insani ve insanda dinin mahiyet ve kıymetlerini ve eğer dini hak olmazsa dünya bir zindan olması ve dinsiz insan en betbaht mahluk olduğunu ve şu alemin tılsımını açan, ruhu beşeriyi zulümattan kurtaran, ya Allah ve la ilahe illallah olduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Eski zamanda iki kardeş, uzun bir seyahate beraber gidiyorlar. Gitgide, gide ta yol ikileşti. O iki yol başında ciddi bir adamı gördüler. Ondan sordular, hangi yol iyidir? O dahi onlara dedi ki, sağ yolda kanun ve nizama tebaiyet mecburiyeti vardır. Fakat o külfet içinde bir emniyet ve saadet vardır. Sol yolda ise serbestiyet ve hürriyet vardır. Fakat o serbestiyet içinde bir tehlike ve şekavet vardır. Şimdi intihaptaki ihtiyar sizdedir. Bunu dinledikten sonra güzel huylu kardeş sağ yola tevekkeltü alallah deyip gitti ve nizam ve intizama tebaiyeti kabul etti. Ahlaksız ve serseri olan diğer kardeş sırf serbestlik için sol yolu tercih etti. Zahiren hafif, manen ağır vaziyette giden bu adamı hayalen takip ediyoruz. İşte bu adam dereden tepeden aşıp gitgide ta hali bir sahraya girdi birden müthiş bir sada işitti. Baktı ki, dehşetli bir arslan. Meşelikten çıkıp ona hücum ediyor. O da kaçtı, ta altmış arşın derinliğinde susuz bir kuyuya rast geldi. Korkusundan kendini içine attı. Yarısına kadar düşüp, elleri bir ağaca rast geldi, yapıştı. Kuyunun duvarında gövermiş olan o ağacın iki kökü var. İki fare, biri beyaz, biri siyah. O iki köke musallat olup kesiyorlar. Yukarıya baktı gördü ki, arslan, nöbetçi gibi kuyunun başında bekliyor. Aşağıya baktı gördü ki, dehşetli bir ejderha içindedir. Başını kaldırmış, otuz arşın yukarıdaki ayağına takarrub etmiş. Ağzı kuyu ağzı gibi geniştir. Kuyunun duvarına baktı gördü ki, ısırıcı muzır haşarat etrafını sarmışlar. Ağacın başına baktı gördü ki bir incir ağacıdır. Fakat harika olarak muhtelif çok ağaçların meyveleri cevizden nara kadar başında yemişleri var. İşte şu adam sui fehminden akılsızlığından anlamıyor ki bu adi bir iş değildir. Bu işler tesadüfi olamaz bu acib işler içinde garip esrar var ve pek büyük bir işleyici var olduğunu intikal etmedi. Şimdi bunun kalbi ve ruh ve aklı şu elin vaziyetten gizli feryad figan ettikleri halde nefs emmaresi güya bir şey yokmuş gibi tecahül edip ruh ve kalbin ağlamasından kulağını kapayıp kendi kendini aldatarak bir bahçede bulunuyor gibi o ağacın meyvelerini yemeye başladı. Halbuki o meyvelerin bir kısmı zehirli ve muzır idi. Bir hadisi kutsi de Cenab-ı Hak buyurmuş: "Ene inde zanni abdi bi" yani kulum beni nasıl tanırsa onunla öyle muamele ederim. İşte bu betbaht adam suizan ile ve akılsızlığı ile gördüğünü adi ve aynı hakikat telakki etti ve öyle de muamele gördü ve görüyor ve görecek. Ne ölüyor ki kurtulsun, ne de yaşıyor, böylece azap çekiyor. Biz de şu meş'umu bu azapta bırakıp döneceğiz. Ta öteki kardeşin halini anlayacağız. İşte şu mübarek akıllı zat gidiyor. Fakat biraderi gibi sıkıntı çekmiyor. Çünkü güzel ahlaklı olduğundan, güzel şeyleri düşünür, güzel hülyalar eder. Kendi kendine ünsiyet eder. Hem biraderi gibi zahmet ve meşekkat çekmiyor. Çünkü nizamı bilir, tebaiyet eder. Teshilat görür, asayiş ve emniyet içinde serbest gidiyor. İşte bir bahçeye rast geldi. İçinde hem güzel çiçek ve meyveler var, hem bakılmadığı için murdar şeyler de bulunuyor. Kardeşi dahi böyle birisine girmişti. Fakat murdar şeylere dikkat edip meşgul olmuş, midesini bulandırmış, hiç istirahat etmeden çıkıp gitmişti. Bu zat ise her şeyin iyisine bak. kaidesiyle amel edip murdar şeylere hiç bakmadı. İyi şeylerden iyi istifade etti. Güzelce istirahat ederek çıkıp gidiyor. Sonra gitgide bu dahi evvelki biraderi gibi bir sahra'yı azimeye girdi. Birden hücum eden bir aslanın sesini işitti. Korktu. Fakat biraderi kadar korkmadı. Çünkü hüsnü ile ve güzel fikriyle şu sahranın bir hakimi var ve bu aslan o hakimin tahtı emrinde bir hizmetkar olması ihtimali var diye düşünüp teselli buldu. Fakat yine kaçtı ta 60 arşın derinliğinde bir susuz kuyuya rast geldi, kendini içine attı. Biraderi gibi ortasında bir ağaca eli yapıştı, havada muallak kaldı. Baktı, iki hayvan, o ağacın iki kökünü kesiyorlar. Yukarıya baktı arslan, aşağıya baktı bir ejderha gördü. Aynı kardeşi gibi bir acı vaziyet gördü. Bu dahi tedehüş etti. Fakat kardeşinin dehşetinden bin derece hafif. Çünkü güzel ahlakı ona güzel fikir vermiş ve güzel fikir ise ona her şeyin güzel cihetini gösteriyor. İşte bu sebepten şöyle düşündü ki, bu acib işler birbiriyle alakadardır. Hem bir emir ile hareket ederler gibi görünüyor. Öyleyse bu işlerde bir tılsım vardır. Evet bunlar bir gizli hakimin emriyle dönerler öyleyse ben yalnız değilim o gizli hakim bana bakıyor beni tecrübe ediyor bir maksat için beni bir yere sevk edip davet ediyor şu tatlı korku ve güzel fikirden bir merak neş'et eder ki acaba beni tecrübe edip kendini bana tanıttırmak isteyen ve bu acip yol ile bir maksada sevk eden kimdir Sonra, tanımak merakından tılsım sahibinin muhabbeti neşet etti. Ve şu muhabbetten tılsımı açmak arzusu neşet etti. Ve o arzudan tılsım sahibini razı edecek ve hoşuna gidecek bir güzel vaziyet almak iradesi neşet etti. Sonra ağacın başına baktı, gördü ki incir ağacıdır. Fakat başında binlerle ağacın meyveleri vardır.'' O vakit bütün bütün korkusu gitti. Çünkü kat'i anladı ki bu incir ağacı bir listedir, bir fihristedir, bir sergidir. O mahfi hakim, bağ ve bostanındaki meyvelerin numunelerini bir tılsım ve bir mucize ile o ağaca takmış ve kendi misafirlerine ihzar ettiği etimeye birer işaret suretinde o ağacı tezyin etmiş olmalı. Yoksa, bir tek ağaç binler ağaçların meyvelerini vermez. Sonra niyaza başladı. Ta tılsımın anahtarı ona ilham oldu. Bağırdı ki: Ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm. Sana dehalet ediyorum ve sana hizmetkarım ve senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum. Ve bu niyazdan sonra birden kuyunun duvarı yarılıp, şahane, nezih ve güzel bir bahçeye bir kapı açıldı. Belki ejderha ağzı o kapıya inkılap etti ve arslan ve ejderha iki hizmetkar suretini giydiler ve onu içeriye davet ediyorlar. Hatta o arslan kendisine musahhar bir at şekline girdi. İşte ey tembel nefsim ve ey hayali arkadaşım! Geliniz bu iki kardeşin vaziyetlerini müvazene edelim ta iyilik nasıl iyilik getirir ve fenalık nasıl fenalık getirir görelim bilelim bakınız sol yolun bedbaht yolcusu her vakit ejderhanın ağzına girmeye muntazırdır titriyor ve şu bahtiyar ise meyvedar ve levnaktar bir bahçeye davet edilir hem o bedbaht, eliğin bir dehşette ve azim bir korku içinde kalbi parçalanıyor ve şu bahtiyar ise leziz bir ibret, tatlı bir havf, mahbub bir marifet içinde garip şeyleri seyru temaşa ediyor. Hem o bedbaht, vahşet ve meyusiyet ve kimsesizlik içinde azap çekiyor. Ve şu bahtiyar ise ünsiyet ve ümit ve iştiyak içinde telezzüz ediyor. Hem o bedbaht, kendini vahşi canavarların hücumuna maruz bir mahpus hükmünde görüyor ve şu bahtiyar ise bir aziz misafirdir ki, misafiri olduğu mihmandarı kerimin acip hizmetkarları ile ünsiyet edip eğleniyor. Hem o betbaht zahiren leziz, manen zehirli yemişleri yemekle azabını tacil ediyor. Zira o meyveler numunelerdir. Tatmaya izin var ta asıllarına talip olup müşteri olsun, yoksa hayvan gibi yutmaya izin yoktur ve şu bahtiyar ise tadar işi anlar, yemesini tehir eder, ve intizar ile telezzüz eder. Hem o bedbaht, kendi kendine zulmetmiş, gündüz gibi güzel bir hakikatı ve parlak bir vaziyeti, basiretsizliği ile kendisine muzlim ve zulümatlı bir evham, bir cehennem şekline getirmiş. Ne şefkate müstehaktır ve ne de kimseden şekvaya hakkı vardır. Mesela, bir adam, güzel bir bahçede, ahbaplarının ortasında, yaz mevsiminde, hoş bir ziyafetteki keyfe kanaat etmeyip, kendini pis müskirlerle sarhoş edip, kendisini kış ortasında, canavarlar içinde aç, çıplak tahayyül edip bağırmaya ve ağlamaya başlasa, nasıl şefkate layık değil, kendi kendine zulmediyor, dostlarını canavar görüp tahkir ediyor. İşte bu bedbaht dahi öyledir ve şu bahtiyar ise hakikatı görür hakikat ise güzeldir. Hakikatin hüsnünü derk etmekle, hakikat sahibinin kemaline hürmet eder. Rahmetine müstehak olur. İşte, fenalığı kendinden, iyiliği Allah'tan bil olan hükmü Kur'anî'nin sırrı zahir oluyor. Daha bunlar gibi sair farkları müvazene etsen anlayacaksın ki, evvelkisinin nefsi emmaresi, ona bir manevi cehennem ihzar etmiş ve ötekisinin hüsnü niyeti ve hüsnü zanlığı ve hüsnü hasleti ve hüsnü fikri onu büyük bir ihsan ve saadete ve parlak bir fazilete ve feyze mazhar etmiş. Ey nefsim ve ey nefsimle beraber bu hikayeyi dinleyen adam. Eğer bedbaht kardeş olmak istemezsen ve bahtiyar kardeş olmak istersen, Kur'an'ı dinle ve hükmüne muti ol ve ona yapış ve ahkamı ile amel et. Şu hikayeyi temsiliyede olan hakikatleri eğer fehmettin ise, hakikatı dini ve dünyayı ve insanı ve imanı ona tatbik edebilirsin. Mühimlerini ben söyleyeceğim. İncelerini sen kendin istihrac et. İşte bak o iki kardeş ise biri ruhu mümin ve kalbi salih'tir. Diğeri ruhu kafir ve kalbi fasıktır. Ve o iki tarikten sağ ise tariki Kur'an ve imandır. Sol ise tariki isyan ve küfrandır ve o yoldaki bahçe ise Cemiyeti i ve medeniyeti insaniye içinde muvakkat hayatı ı ki hayır ve şer, iyi ve fena, temiz ve pis şeyler beraber bulunur. Akıl odur ki hudma safa dama keder kaidesiyle amel eder, selameti kalp ile gider. Ve o sahra ise şu arz ve dünyadır. Ve o arslan ise ölüm ve eceldir. Ve o kuyu ise bedeni insan ve zamanı hayattır. Ve o altmış arşın derinlik ise ömrü vasati ve ömrü galibi olan altmış seneye işarettir. Ve o ağaç ise müddeti ömür ve maddi hayattır. Ve o siyah ve beyaz iki hayvan ise gece ve gündüzdür. Ve o ejderha ise ağzı kabir olan tariki berzahiye ve revak-ı uhrevidir. Fakat o ağız mümin için zindandan bir bahçeye açılan bir kapıdır. Ve o haşerat-ı muzırra ise musibat-ı dünyeviyedir. Fakat mümin için gaflet uykusuna dalmamak için tatlı ikazat-ı ilahiyye ve iltifatat-ı rahmaniye hükmündedir. Ve o ağaçtaki yemişler ise dünyevi nimetlerdir ki Cenabı Kerim-i Mutlak onları ahiret nimetlerine bir liste hem ihtar edici hem müşabihleri hem cennet meyvelerine müşterileri davet eden numuneler suretinde yapmış. Ve o ağacın birliğiyle beraber muhtelif başka başka meyveler vermesi ise, kudret-i samedaniyenin sikkesine ve rububiyet-i ilahiyenin hatemine ve saltanat-ı uluhiyetin turrasına işarettir. Çünkü, bir tek şeyden her şeyi yapmak, yani bir topraktan bütün nebatat ve meyveleri yapmak, hem bir sudan bütün hayvanatı halk etmek, hem basit bir yemekten bütün cihazatı hayvaniyeyi icat etmek bununla beraber her şeyi bir tek şey yapmak yani zihayatın yediği gayet muhteliful cins taamlardan o zihayata bir lahm-ı mahsus yapmak bir cildi basit dokumak gibi sanatlar zatı i samet olan sultanı ezel ve ebedin sikkey-i hassasıdır hatemi mahsusudur, taklit edilmez bir turrasıdır. Evet, bir şeyi her şey ve her şeyi bir şey yapmak, her şeyin halıkına has ve kadiri külli şeye mahsus bir nişandır, bir ayettir ve o tılsım ise sırrı iman ile açılan sırrı hikmeti hilkattir ve o miftah ise ya Allah La ilahe illallah. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyumdur. Ve o ejderha ağzı bahçe kapısına inkılap etmesi ise işarettir ki, kabir ehli dalâlet ve tuğyan için vahşet ve nisyan içinde zindan gibi sıkıntılı, ve bir ejderha batnı gibi dar bir mezara açılan bir kapı olduğu halde, ehli Kur'an ve iman için zindanı dünyadan bostanı bekaya ve meydanı imtihandan ravza-i cinana ve zahmeti hayattan rahmeti rahmana açılan bir kapıdır. Ve o vahşi aslanın dahi munis bir hizmetkara dönmesi ve musahhar bir at olması ise işarettir ki, Mevt ehli dalalet için bütün mahbubatından elîm bir firakı ebedidir. Hem kendi cennet kazibeyi dünyeviyesinden ihraç ve vahşet ve yalnızlık içinde zindana mezara ithal ve hapis olduğu halde ehli hidayet ve ehli Kur'an için öteki aleme gitmiş eski dost ve ahbaplarına kavuşmaya vesiledir hem hakiki vatanlarına ve ebedi makamı saadetlerine girmeye vasıtadır. Hem zindanı dünyadan bostanı cinana bir davettir. Hem Rahmanı Rahim'in fazlından kendi hizmetine mukabil ahzı ücret etmeye bir nöbettir. Hem vazifeyi hayat külfetinden bir terhistir. Hem ubudiyet ve imtihanın talim ve talimatından bir pay dostur. Elhasıl her kim hayat faniyeyi esas maksat yapsa, zahiren bir cennet içinde olsa da, manen cehennemdedir. Ve her kim hayat bakiyeye ciddi müteveccih ise, saadet-i mazhardır dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da, dünyasını cennetin intizar salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder, sabır içinde şükreder. Allahümme cealna min ehli saadeti ve selameti vel kur'ani vel iman amin. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin وعلى اله وصحبه بعدد جميع الهروفات المتشكله في جميع الكلمات المتمثله باذن الرحمن في مرايا تموجات الهواء عند قراءه كل كلمه من القران من كل قارئ من اول النزول الى اخر الزمان وارحمنا ووالدينا وارحم المؤمنين والمؤمنات بعددها برحمتك يا ارحم الراحمين Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.